Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Eren Alfa, ne ya Eren olsun adı Alfa deyip du- duruyorum. Bugün size bir server tanıtmada bölümü hem de bunda server bu server'ı yirmi beş bölüm devasa survival olarak çekeceğim. Ne devasa? Ben de bilmiyorum ki, baksana kocaman server la bu, bilmiyorsunuz ha. Tekstür pekimi evet, şimdi uyumsuz olduğunu anladım ama değiştirmeyeceğim, gerekli çünkü. Niye gerekli? Ee, çünkü çok kasıyor. Şimdi bilgi yok, ben bilgi biliyorum abi. R P G birçok sanal portal bakalım. Gezeceğiz şey işte. Park. Bu gerçekten kadar gelmeden geçmeyin. Bir bakalım. Ana ananı siktim uç. Allah'ım ya. Gitti. Hadi. Ol lan. Ha. Ha, ha. Nerede T P G? T P G. Ha, hadi. Parka geç. Evrim. Ben buna gittim abi. <laughs> Gelin sizi yakından tanıyalım. Bilhane ne ya. Otel. Konaklamak için harika bir yer. Hiç gitmedim la buralara. İlk kez girmiyorum ben bu server'a. Dance Magic Ghost. Gel be. Ya boş ver anasını. Otelin farkı nedir? Bu mu otel? Vay anasını, otele bak mis. Böyle evler falan var işte, on F P S ile oyun, hepsini gezemem. Sonra gezdiririm abi. Bunu çekerken gezdiririm. Sergi yok abi, görmek istemiyorum. Müze yok abi, skin kafa falan oluyor. Futbol boş ver. Yotrum ana felsefe o ne la yotrum. Ha, onu biliyorum. Pazar. İftar. Abi Ramazan geçti de geriden gelince geliriz camiye. Camiye camiye bakasım var la camiye. Gerçekten cami. Ne burada seslerdeler nerede? Dur. Oha, sakalım çıkmış. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet. Allah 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 Allah. Hmm. Veya buralara gittik. Burada ne var? Titanic. Yok abi, Titanic'i izledim ben. Hmm. Hamam. Utopya. İlk buna gideceğim, sonra Ütopya'ya gideceğim. Ütopya. He ne me ne me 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 me. Buhar odası.
Oy yanıyorum. Oy götüm alev aldı, çık. Çık. Buradası. Buradası. Kuşlar bay. Bayan var mı bayan? Bayan, bayana gideceğim ben, bayana. Ben bayana gitmek istiyorum. Yokmuş. <laughs> Bay. Hadi bakalım. Burada ne yapılıyor? Herhalde burası da sıçma yeri. <laughs> Oh yıkanayım şurada göte götüme götüme. Oh tamam. Kapa kapıyı öküz. Ha bayan var. Şş, ee, ana bu yok. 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 Ana bayan yok ki la, biz nereye niye geldik buraya? Bay bayan. Bu, bura tuvalet. Abi tuvalet buraya çıksak ne olacak? Buradan görünüyor. Burayı kapat. Buraya ben kapatırım. Hı. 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 Oh. Ne yapayım lan? Aa, tuvalet. Ellerimi yıkayayım. Çık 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 çık. Tamam. İşte bu da böyle bir yer. İşte warp deyince warp. Böyle avcı balıkçı falan banka. Ana bankaya gitsek mi? Yok ya bankaya. Yok bankaya. Topya'ya gidecektik. İlk, ilk, ilk Ütopya. Bunda şey var. Hmm, ne var? Açılır. Burada bu server'ı niye çekeceğim? Burada e, şey var. Var da var anasını satayım. Hunger Games var. Mini Games var. Bir R P R F iki gibi bir şey var. Güzel şeyler var. O yüzden ben bu server'ı seçtim. Eminönü'ne gideyim bir bakayım ne var Eminönü'nde. Hayır, hayır Eminönü. Ha, tamam Eminönü'ndeyiz. Ne olmuş? Ne ayak? Boğaz, Boğaz turu. Normal öğrenci beş. Vay anasını, boğaza bak. Normalde boğazın şeyi daha uzun olmalıydı ya, daha büyük. Allah Allah. Ha. Normalde boğazın şeyi daha uzun olacak da.
Evet tamam. Şehire bir gidelim bakalım. Money'mizi böyle öğreniyoruz. Money. Hani yüz elli liram var. Bakın şimdi yemek yemeyeceğim. Hastane burası. Mario var. Mario, Maria, Mari, Mari, Maria. Girer girmez doldu gördüğünüz üzere. Ama bir yere de girince çok kasıyor amına koyayım ya. Ee, pazar var, market var, var da var anasını satayım. Hmm, ne? Banka, market, herif. Bunu Liflook'la çekmişti. Leflook, Lif Gaming. Ay ananı satayım. Çok büyük kastı la. Video ayarı. Ah. Allah'ın üç. Öküz gibi kastırıyor. İşte buradan şey alıyorsunuz. Ne almak istiyorsanız satıyor. Konumunu ne alacaksınız? Şuraya bir diyeceksiniz. Bun, bundan size bir tane verecek tabi paranız varsa. Amına koyayım. Sıfır lan şey. elli altı F P S. Ne kastıran bir server abi ya. Marketi de kastırıyor. Her şeyi kastırıyor. İşte güzel bir şey. Ee, şurada banka var. Bankaya hiç gitmedim. Bakar mısın tipime? Allah'ınızı seversiniz. Gözünüzü se seveyim. Banka. Anlamamıştık. Ben kredi çekmek istiyordum da. Vezne. Yani tam üç bin milyar kredi çekmek istiyorum. Ödemeyeceğim. Ödemeye gelince hemen intihar yapacağım. <laughs> İntihar edeceğim. Evet. Nerede banka? Bank bankada hiç kimse yok. Evet çok iyi banka. Amına koyayım. Bu server'ı boş bulmak zordur. Bana kolay geldi ya. V I P. Ben V I P değilim. Çok üzgünüm. <laughs> Lan heykelim bile sakalı çıktı. Ne biçim bir tekstür pack'tir. Bak burada so şey oluyor galiba. V I P. Ama yakında ben de bunda bir V I P açarım ya. Her, her, neredeyse her serverda şey açtım amına koyayım. V I P'lik. Hastaneye gideceğim. Yemek yiyemem. Ya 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 şunu ya. Bizim portal nerede? Nerede portal? Portal nerede? Portal, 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 portal. Amına koyayım, portalı kaybettik.
Pazar falan var. Bu şehir merkezi. Allah bismillah hop. Tamam. Marketing arsa falan filan. Para nasıl kazanılıyor? Şimdi R P G falan meslek meslek dur meslek şurada olmalı. Hunger Games. Heh, meslek. Para kazanmak için abi meslek. Oduncu mu? Kazı alanı mı? Toprak, kum falan. Büyücü mü? Avcı mı? Yemek istiyorsunuz buna gidin. Direkt. Avcı ya, avcı mı? Buna. Şimdi avcı olmak için şöyle jobs join avcı avcı yazacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Yok jump falan diyeceksiniz. Şimdi bakın. Kestik. Bizim paramız kaçtı? Hani bak. yüz elli dolarımız var. Kes. Kes kes. Hala yüz elli. Ay amına koyayım. Kes. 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 Şimdi paramız biraz artmalı. yüz elli sekiz dolarımız oldu. yüz elli, yüz elli, yüz elli sekiz. Böyle paramız artıyor abi. Burada yemekten de alabilirsiniz. Şimdi oduncuya bir bakalım. Oduncu. Benim orada şey vardı, hala duruyor mu acaba? Oduncu. Gir bakayım. Heh, oduncu. Ha, şurada benim bir şey olacaktı. Da yoktur ya. Amına koydum uç. Hmm, tamam, gördüğünüz üzere yok olmuş. Hadi sadece bende gö- ben nereye sakladım lan acaba onu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Amına koydum çocuk. Elinde bir crafting var şerefsizin. İşte server böyle bir şey. İşte pişirirsiniz falan, bir yemek yersiniz. Ağzının amına koyayım. Madenci var. Ama abi V I P değilsiniz, madenciye boş taş toplamak için girersiniz. Yani burada şey bulmak çok zor. Kömür. V I P'e gidin ve altınızı kazın, bir demir, bir kömür. Burada babayı bulursunuz. Boş boş gitmeyin o yüzden buradan taş toplayın işte amına koyayım. Hani boş boş gideceksiniz taş toplamak için babayı falan. Gidin. Lag olur olacak, bir zahmet olsun.
üç tane oyun indiriliyor şu anda MediaGet'ten. Olacak yani oyun. Bir de video renderlanıyor. İyi. Tamam. İşte gördüğünüz üzere bu server böyle. Ee, ismini unuttum ama büyük ihtimalle server'ın ismini yazarım. Belki linkini de atarım. Bilmiyorum işte, unutmazsam yaparım hepsini. Bir server tanıtma şeyinin bölümünün daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, favorinizi ekleyin. Bir, her hafta yapın ha. Bunu böyle çekeceğim ha birazdan. yirmi beş bölüm yapacağım. Hadi görüşürüz. Bye. Abone olmayı unutmayın.